Evren Enerji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kaldığımız yerden devam ediyoruz ve dördüncü, beşinci ve altıncı hanenin yorumlanmasını öğreneceğiz. Çakra dökümüyle beraber nasıl yorum yapacağız? Hem anlayacağız hem anlamlandıracağız. Anlamak da yetmiyor, anlamlandırmak da çok önemli arkadaşlar. Bunu içselleştirmek, özümsemek de çok önemli. Dilim yettiğince, bilgim yettiğince size aktaracağım. E hadi o zaman hazırsanız başlayalım. Evet, geldik arkadaşlar, yine hayali karakterimizle beraber analizimizi yapacağız. Fakat şunun öncesinde, e, analize başlamadan önce şunu söylemek istiyorum ki lütfen kanala abone olup beğenin ve yorum yapın. üç yüz beğeni gelmeden diğer videoyu çekmeyeceğim. Çünkü alma verme dengemi koruyamıyorum. Bunu özellikle baskılayarak söylüyorum üstüne. Sizin bir beğeni butonuna basmanız benim için önemli. Videom için önemli. Alma verme dengem için önemli. Ve şimdi hadi analizimize başlayalım. Hemen geldim, bakıyorum ki benim sıkıntıları aşma şeklim neydi arkadaşlar? Pardon, e, dershanem neydi? Geldim, pardon, sıkıntıları aşma şeklim. Dördüncü haneden başlıyorum çünkü sıkıntıları aşma şeklim dördüncü hanemi yorumlamak gibi olacaktı. Dördüncü haneye gelip bakıyorum, diyorum ki ya dördüncü hanem sekiz. Benim sıkıntılarımı eğer bu hayatta bir problem yaşıyorsam öncelikle bir dönüp içsel dinamiklerime bakacağım. Hani burada hepimiz insanız, yani arı değiliz ki bal kovanında yaşayalım. İnsan olduğumuz için de birçok şeylerle, e, sorunlarla beraber hayatımız şekillenebiliyor. Fakat bunu dışarıda sorunu arayacağız tabii ki de. Bize haksızlık yapan insanlar olacak, hakkımız yenilecek, yanlış anlaşılacağız. Kendimizi ifade etmekte zorlanacağız. Ya bunlar hepimizin başına gelen şeyler. Fakat bunun asıl kök sebebine in, inip baktığımızda biz nerede hata yapıyoruz? Yani bu ne için? sekiz için bunu konuşuyorum. Yani ben otoritemi nerede kaybediyorum? Bu insan bana yanlış davranıyor ama ben otoritemi nerede kaybediyorum ki bu bana yanlış davranıyor? Önce içsel dinamiklerimizi kontrol ettikten sonra dışarıya yansıtmayı yapacağız. sekiz olduğu için de diyorum ki ben kendi negatif özelliklerimin üzerinden ya da e, bu dengesiz alma verme denge üzerinden problem yaşıyorsam eğer önce burayı bir düzenlemem gerekiyor. Bir bakayım, bir sınırlarımı bir tekrar bir oluşturayım. Kendi üzerimde de bu e, otoritemi sağladıktan sonra dışarıya karşı bir otoritemi sağlarım. Bakın arkadaşlar, çok güzel nüanslar var. Şöyle, siz kendinizi disiplin etmediğiniz sürece dışarıdaki insanları disipline edemezsiniz. Siz kendi üzerinizde negatif güdülerinizde, inançlarınızda, çocukluk travmalarınızın üzerinde bir otorite kurup da buranın kök inançlarına, derinlerine inmediğiniz sürece diğer insanlar üzerinde otorite kuramazsınız arkadaşlar. Önce kendiniz bunu yapmanız gerekiyor.
Önce kendimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Gelip bakıyorum, diyorum ki ben otorite kuracağım. Önce kafamda bunu oluşturdum. Kimin üstünde otorite kuracağım? Kendi üzerimde otoritemi kuracağım. Karşı tarafa baskı yapıp gücümü kötüye kullanmayacağım. Peki geliyorum arkadaşlar. Dördüncü hanemiz tabii ki burası. Bakıyorum hop, hemen yorumlamamız bu şekildeydi arkadaşlar. Gelip bakıyorum. Bakıyorum ki dördüncü hanemi, kalp çakramı peki nasıl çalıştırıyorum? Evet, atalarım da orta seviyede güzel çalıştırmış. E ben de güzel çalıştırıyorum. Yani insanları sevebiliyorum. Kendimi disiplin etme yeteneğim var. Sağlamlaştırma potansiyelim var. Dengeleri koruyabiliyorum. E peki bunun sebebi ne diyorum? Yani neden ben peki bu otoriteyi kuramıyorum? Hep diyoruz ya, alt çakralar üst çakrayı besler. Yani ben alt çakrama gelip bakıyorum ki benim burada bir sağlıklı egom yok. Birisi bana biraz sevgi gösterse, biraz beni pohpohlasa, pozitiften ya da negatiften, biraz birisi bana böyle abartsa benim yaptığım süreçleri, o hemen ben diyorum ki tamam ya bu çok iyidir diyorum. Neden? Çünkü analiz yeteneğim de yok dedim ya, atalarım zayıf çalıştırmış. Ben de zayıf çalıştır, çalıştırmışım. Atalarım bağ kuramamış. Ben de zaten bağ kurmak için çabalıyorum. E birisi de gelip beni övdüğü zaman hemen buna kanıyorum. Tüm böyle yelkenler fora oluyor ve benim sınırlarıma müdahale ediliyor. Dolayısıyla da ben otoritemi güzellikle, yani sağlam bir şekilde karşı tarafa ve kendime bunu uygulayamıyorum. Ve her seferinde de burada çuvallıyorum. Niye çuvallıyorum arkadaşlar? Sıkıntıyı buradan yaşıyorum çünkü. Düşünün ki mesela bir hayat senaryosu çizelim. Karşı taraf sürekli sizin iyi niyetinizi sömürüyor ve bunu da o kadar güzel manipüle ederek yapıyor ki sizi överek, sizin böyle yaptığınız şeyleri muhteşemmiş gibi size sunarak, yani bir balon oluşturuyor. Bir kimlik oluşturmuyor sizde yani. Ve sizde de bu ego oluşmadığı için arkadaşlar, buradaki kişide ego oluşmadığı için buna kanıyor ve daha sonra ne oluyor? Kişiler, bizim hayatımıza gelen insanlar her biri başka bir yönümüzü keşfetmemiz için biz onları hayatımıza çekiyoruz. Ve bu kişi de geliyor, onu övüyor, övüyor. Daha sonrasında hayatına bay bay deyip gittiği zaman hop o balon sönüyor. Ve ne oluyor? Kişi sınırlarını koruyamadığı için bu sefer sıkıntıları buradan yaşıyor. Ve bu kişileri övdüğü zaman, yani bu üçüncü çakra, dördüncü çakrayı iyi besleyemediği için ve alttaki çakralarda zayıf olduğu için arkadaşlar sevgisini veriyor. Ya da o insan için müthiş bir emek veriyor karşı tarafa. Ama sonucunda ne oluyor? Hemen o otoriteyi kendisinde kuramadığı için, dengeyi sağlayamadığı için arkadaşlar Burada kişi yıkıma uğruyor. Yani kişinin kendisi sınırlarını çizmediği sürece, kendi benliğinde otoritesini kurmadığı sürece arkadaşlar ne oluyor? Her seferinde buradan gol yer. Yani olaylar değişir, kişiler değişir ama işin özü kişinin kendi sınırlarını bilmeyişidir. Gücünü kendi üzerinde, kendi gelişimi üzerinde, negatif süreçleri üzerinde düşünüp akletmeyip ve bunun üzerinde devamlı hata yaparak ilerlemesidir. Hemen geliyorum dokuza tamamlamak için, çünkü üst benliğe ulaşmaya çalışıyoruz. beşe bakıyorum. beşe bakıyorum ki evet, ataları keşfetmiş, konuşabilmişler. Yani bunu orta seviyede iyi çalıştırabilmişler. İfadeleri güçlüymüş. Bakıyorum ki kişi burada zayıf çalıştırıyor. Evet var, bak kalbi kırılıyor arkadaşlar. Her seferinde bu sefer konuşamıyor da, kendini ifade edemiyor. Kendini ifade edemediği için arkadaşlar ne yapıyor bu süreç? Kendi kendini içe kapatmaya kadar gider. Yani e, ifade şekli de ya da bunu negatiften çalıştırır. Yani hep sürekli yakınır. Yine ben iyilik yaptım, yine karşılığında kötülük gördüm, fedakarlık yaptım, alamadım karşılığını şeklinde bu, bu süreçte gider. Konuştukça da bu alanı büyütür, buna odaklanır ve tekrar o sınavı hayatına çeker. Dolayısıyla da biz bu kişiye diyeceğiz ki sınırlarını koruyacaksın. Sevmeyi önce kendinden başlayacaksın, kendini disipline edeceksin, kendi çerçevelerini oluşturacaksın ve başkalarının senin egona müdahale etmesine izin vermeyeceksin. Çünkü zaten buna çok müsaitsin. Olmayan bir benliği dışarıdaki insanların sözleriyle, laflarıyla o kişi ne yapacak? Kendini öyle olmuş zannedecek. Çünkü bir e, ego yok, sağlıklı bir şekilde sınırı yok bu kişinin. Dolayısıyla da bizim tavsiyemiz bu şekilde olacak. Ve geliyorum arkadaşlar. Dershanem nedir? Bakın beşe beş geldiği için arkadaşlar burası iyi çalışır. Dershanesi neymiş? beş olmakmış. Yani bu kişi yaşadığı bir sıkıntıda yaşıyor bunu ve geliyor ders almamız gerekiyor. Çünkü hepimiz böyleyiz. Eğer siz sıkıntıyı, sıkıntıda kalırsanız bunun sonunda bir kendinize bir pay çıkarmazsanız, hani bir kıssadan hisse çıkarmazsanız kendinize eğer, bu sıkıntıyı farklı versiyonlarını tekrar tekrar yaşarsınız. Ama siz evet ben burada bunu yaptım, bu şekilde yanlış davrandım, kendiniz de güzelce eleştirin, tarafsız bir şekilde eleştirin ve daha sonra da dersinizi alın ve yola gidin. Dershanesi neymiş? Diyor ki sen bir sıkıntıyı yaşadıktan sonra bunu keşfedeceksin. Ya bu sıkıntıyı ben niye çektim acaba? Neden bu oldu? Bir kök inançlarının, çocukluk travmalarının, geçmiş bir hayatına bak bakalım. Daha önce böyle bir şeyi nerede yaşadın? İnsanlara şu soruyu sorun arkadaşlar. Bakın bunlar hep hap bilgi veriyorum ama yine videom beğenilmiyor.
Arkadaşlar sorun. Diyelim ki kişi bir bunalım yaşadı, bir sorun yaşadı. Dedi ki ya ben burada kendimi değersiz hissettim. Bu duyguyu en son nerede hissetmiştin diye bir sorun. Bu duyguyu en son nerede hissetmiştin? Hemen ona bilinçaltı cevap verecek. İşte bunu ben çocukluğumda şöyle bir olay yaşanmıştı. Çok alakasızdır. Orada kişi kendini değersiz hissetmiştir. Sonra tekrar değersizlik hissiyatını bu sefer başka bir kişi ona yaşatıyor. Burada alması gereken, yani ders alması gereken olaydan, sıkıntısında, yaşadığı sıkıntıdan çıkardığı şey eğer değersizlikse ders alması gereken şey ne olacak arkadaşlar? Değersizlik hissiyatının üzerine gidip bunu keşfetmek olacak. beşe beş geldiği için de bunu kolay yapar. Keşfedecek arkadaşlar kendisini ve bunu içsel bir süreç olarak kendisine alacak, özümseyecek, benimseyecek ve bunun üzerine destek alabilir kişi. Kendini keşfetme yolculuğuna çıkacak ya da araştıracak arkadaşlar. Diğer insanların da hikayelerini dinleyecek. Benzer hikayeler, yani nedir? O kişi de arkadaşı da değersiz hissetmiştir. Onun başına da benzer olaylar gelmiştir. Peki ne olmuş? O kişi buna nasıl bir yol izlemiş ve sonuca nasıl ulaşmışsa onun hikayesini dinleyip kendisine oradan bir ders çıkarması gerekecektir. Ama başkalarının şimdi ortamlar değişiyor. Hani hepimiz aynı şartlarda değiliz. Dolayısıyla da ne yapacağız burada arkadaşlar? Biz dönüp kendimize bakacağız. Kendi içsel yolculuğumuza çıkacağız. Kendimiz bu süreci değerlendireceğiz ve buradan dersimizi alacağız, araştıracağız, derinleşeceğiz, içselleştireceğiz, keşfedeceğiz ve bunu arkadaşlar hayatımızda bir daha da bu sıkıntıyı çekmeyeceğiz. Tabii ki de yine başka başka sıkıntılarımız olacak. Çünkü bu gelişim için gereklidir. Ama oranlarını düşürmeye çalışacağız. Göğüsleme şeklimiz değişecek. Yani bu bizim için çok önemli bir süreç arkadaşlar. Buraya baktığımızda zaten atalar bunu güzel çalıştırıyor. Bakın iki tane orta seviyede güzel çalıştırmışlar. Kendisi burada zayıf çalıştırıyor ama dördüncü çakrası iyi çalıştığı için eğer ki sıkıntısından ders almayı bilirse bu kişi burayı aşar zaten. Uçar gider hatta bu durumdan. Bir daha daha aynı sorunlara e, sebebiyet verecek durumlar yaşasa bile buradan daha çok etkilenmez. Yani ilk zamanki gibi dibe vurmaz. O mental gelişimini sağladığı zaman, bilgi birikimini, tecrübelerini, donanımını sağladığı zaman daha iyi bir hayat sürer. Evet arkadaşlar, beşte dördü zaten yorumlamıştım. Yine aynı şekilde dokuza ulaşmak için. Şimdi geliyorum, huzuru nasıl bulurum? Altıncı haneme geldim. Huzur bizim için önemli arkadaşlar. Bu hayattaki en önemli şeydir hatta. Huzuru nasıl bulmam gerektiği hepimiz için oldukça önemli. Geldim altıncı haneme, baktım ki dört.
Huzuru dört gibi bulacakmışım. Önce buradan hemen hap bilgimi cebime koyacağım. Diyeceğim ki ha, dördün ben pozitif özelliklerini bir kere çalıştırmam gerekecek. Ne? Kesinlikle hayatımı güzel bir böyle dört köşeli bir çerçeveye alacağım. Burası benim alanım. Burası dışarıdaki insan. Burası benim çocuklarım, burası benim eşim, ailem, akrabalarım. Ama burası benim alanım. Benim alanıma kim hakim olabilir? Ben hakim olabilirim. Benim alanıma ben hakim olduğum için de bu alanda özgürüm. Kendimi geliştirmek için bu alanda özgürüm. Sınırlarım belli ve kendimi profesyonel bir şekilde gelişimimi sağlayacağım. Burada arkadaşlar zannetmeyin ki ya dış, onlar dışarıda kaldılar, ben bu alanda özgürüm, istediğimi yapabilirim değil. Burada sen istediğin zaman kahve içebilirsin. Burası senin kitap okuma alanındır. Burası senin benim YouTube videolarımı izlediğin alanındır. Burası senin tamamen kendi benliğini oluşturma alanındır. Dolayısıyla da bunu da sevgiyle yapmam gerekiyor. Bir şeyi öğrendiğim zaman sevgiyle yapmam gerekiyor. Bu alanda da profesyonelleşmem gerekiyor. Ve bunu daha sonrasında üst boyutlarda diğer insanlara da taşıyıcı olmam gerekiyor. Yani ne yapacağım ben burada? Önce bir şeyi öğreneceğim. Bugün burada ben numeroloji videolarını izliyorum. Bunu sevgiyle öğreneceğim. Burada kendimi sağlamlaştıracağım. Kendimi keşfedeceğim ve sağlamlaştıracağım burada. Ve daha sonrasında da arkadaşlar bu alanımda özgürlüğümü yaşayacağım. Kimseye zarar vermeden, kimseye olan görevimi ihmal etmeden ve daha sonrasında arkadaşlar geleceğim. Burada huzuru bulacağım. Peki huzuru bulma şeklim nasıl? Zaten bunu güzel çalıştırıyor. Hani dedik ki zaten bir yerden tutun arkadaşlar. Pozitifinden tutun danışanlarınızı. Üç haneyi iyi çalıştırıyor. Demek ki bu kişinin bu hayatta en çok bildiği şey sorumluluk almak, vizyon oluşturmak, hayal kurmak, bu sorumluluğunu yerine getirmek, bununla beraber profesyonelleşmek, bununla beraber insanlara sevgiyi aşılamak. Şimdi bu kişiye geldiğimizde ataları zaten burayı çalıştırmamış arkadaşlar. Bunu bilmiyor. Yani ataları bunu zayıf çalıştırmış, negatiften çalıştırmış. Ama kişi ne yapıyor? Bu durumu pozitiften çalıştırıyor. Yani iyi çalıştırıyor burada. Gelip bakıyorum ki alt çakralara, üst çakraları besliyordu. beş burada tabii ki zayıf çalışıyor ama altıyı güzel çalıştırıyor. Nasıl yorumlayacağım buraya? Hemen üçe bakıyorum. dokuza ulaşacağım ya. Hemen altıdan üçe doğru bir yolculuk yaptım. Geldim baktım ki ya burada zaten sağlıklı bir ego kişide yok. Şişirilmiş, diğer insanların sözüne kanma olayı da çok fazla var bu kişinin. Yani ne, ne söylerlerse kişi kendini öyle zannediyor. Bir çerçeve oluşturamadığı için, bir sınır oluşturamadığı için. Ama buraya gelip baktığımızda diyorum ki bak sen burada problem yaşayabilirsin. Diğer insanların nasıl, senin nasıl olduğunu onlar karar verebilirler. Fakat sen gerçekten sorumluluk sahibisin. Sen huzuru da bulabilirsin, dengeyi de bulabilirsin, sevgini de verebilirsin. Zaten dördüncü çakra da çok iyi çalışıyor.
Dördüncü çakra da çok iyi çalıştığı için altıncı çakraya da burada destek verir. Çünkü ikisinin de ortak paydası ne? Sevgi üzerine kurulması. Dördüncü çakra kalp çakra, altıncı çakra bizim üçüncü göz dediğimiz vizyon oluşturmamız gereken. Kişiye diyeceğiz ki sen <clears throat> huzuru bulmak istiyorsan önce bir kere hayal mekanizmanı aktif olarak çalıştır bakalım. Ne hayal edersin? Ne olmasını istersin? Kişi diyecek ki ben, ben huzuru bulmam için böyle mutlu bir ailem olsun istiyorum. Ailemdeki herkes çok mutlu olsun istiyorum diyecek, böyle gülen yüzler olsun istiyorum. Tamam, sen bunun için zaten gerekli olan sorumluluğu da alıyorsun. Çünkü burada iyi çalıştırıyorsun. Ama senin problemin şu arkadaşım. Sen diğer çocuklarının da problem, sorunlarını alıyorsun. Diğerlerinin de sorumluluklarını alıyorsun. Sen sadece kendi sorumluluğunu alıp, hayalini kurup, sınırlarını burada çizip güzelce bunu profesyonelleştirip dört gibi geleceğim, burada güzel sınırlar oluşturacaksın kendine. Bunları yapacaksın ve sonra da geleceksin. Zaten bunları yaptığı zaman arkadaşlar sağlıklı bir ego da oluşuyor kişide ve bu kişi de bu şekilde huzuru bulacak. Yani diyecek ki bu kişi eğer aileyle mutluluğu arıyorsa, hayali buysa önce hayalini sorun. Senin hayalin ne? Çünkü altıncı haneyi iyi çalıştırdığı için hayal mekanizması iyidir kişinin. Sorumluluğu da iyi alabilir. Tezahür ettirme yeteneği de kuvvetlidir bu kişinin. Önce bunu sorun. Buradan bir yola çıkın. Sonra deyin ki evet bunları yapabilirsin. Fakat bunu yapman için önce bu alanda profesyonel olman gerekiyor. Yani sen çocuklarının ödevini yaparak iyi anne baba olamazsın. Çocuklarının ödevini onların yapması gerektiğini söyleyerek iyi anne baba olursun. Onlarda da sorumluluk bilincini oluşturarak. Çünkü neden? Dört gibi olacak arkadaşlar. Sevgisinden dolayı huzuru bulmanın eşittir ben onları seversem ya da onlar beni sevsin diye onların sorumluluğunu alayım. Böyle çalıştırabilir kişi. Ama diyeceğiz ki sen bunu yapmayacaksın. Diyeceksin ki sen sorumluluğunu, huzuru bulmak istiyorsan çocuklarına da sağlamlaştırmayı, profesyonelleştirmeyi, çerçeve oluşturmayı, alan oluşturmayı öğrettiğin zaman huzuru bulursun. Bu sefer bu kişi gelecek, sırf işte anne baba diyelim ki bu kişi gelecek, diyecek ki ben onun ödevini yapayım, ben onun çantasını hazırlayayım deyip bu kişi başkasının sorumluluğunu, çocuğu dahi olsa alacak alacak bir yerden sonra patlayacak. Diyecek ki aa yeter ama artık. Yani neden sürekli bunları ben yapıyorum? Bu senin görevin deyip bu sefer aile içerisinde bir tartışma çıkacak. Yani sesler yükselmeye başlayacak. E bu sefer ne olacak? Huzuru, dengeyi bulamayacak arkadaşlar burada. Yani dengeyi bulması kişinin bu şekilde olacak. Tamam mı? Önce buraları öğreneceğiz.
Ve daha sonra bu kişiye tarif ettiğimiz şey, şimdi bakın burada ya o kadar çok yorumlama tekniği var ki ben yine böyle akışta size anlatıyorum. Gelecek diyecek ki baba sen aslan babamsın, harikasın. Çünkü neden? Üçüncü çakra burada boş. Sen aslan babamsın, harikasın baba. Ben seni çok seviyorum. Hadi gel şu ödevimi de baba sen yap diyecek. Sonra o da çok seviyor ya, dördüncü çakrası çok iyi çalışıyor. E huzuru da ailede buldu. Böyle bir hikaye yazdık. Sonra gelecek çocuğunun tabii ki de ödevini yapacak. Peki ne olacak? Çocuğuna sorumluluğu öğretmeyecek. Yani çocuğuna öğretmesi gereken davranış şekli sorumluluğunu alma şeklini ne yapacak? Duygularını bastıracak. Yani çocuk orada onu manipüle edecek. Çünkü burada bir ego yok, sınır yok, otoritesi de zaten zayıf çalışıyor kişinin. Burada ne yapacak arkadaşlar? Çocuk onu manipüle edecek ve kendi hakimiyetine alacak. Bunu yani hayatın içerisinden çok fazla görüyorsunuzdur zaten. Böyle ebeveynleri olsun, arkadaşları olsun. Yani çok hayatın içinden örnekler veriyorum ki davranışları da algılayabilin, rakamları nasıl çalıştırdıklarını görebilin diye. Ve daha sonrasında da aile içi kaosa sebep olacak. Çünkü bu sürekli başkasının sorumluluğunu alarak yapıp yapacak. Sonra olmadık yerde patlayacak. Yeter artık yapmıyorum diyecek. Ve burada da bu sefer bu çocuğun huzurunu, moralini bozmuş olacak ve dengeleri şaşıracak. Burada arkadaşlar dengeler şaşacak aile içerisinde. Altı bizim dengeyi nasıl bulurum rakamımız. Dengeyi şaşıracak ve daha sonrasında arkadaşlar ne olacak? Aile içerisinde sorunlar çıkacak. O küçük çocukta travmatik süreçler yaşanacak. Böyle böyle gider yani. Bu böyle kar topu gibi büyüyüp gidecek. Ve işin özü neydi? Buralarda kendimizi bilme işimizden kaynaklanıyordu. Diliyorum ki video size faydalı olmuştur. Dediğim gibi üç yüz beğeni gelmediği sürece diğer videoyu da çekmeyeceğim. Bu da benim için alma verme dengelerim için çok önemli arkadaşlar. Sizden de maksimum beğeni, yorum bekliyorum. Kanalımı tavsiye etmeyi de unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.